Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
Köy belleğine şiirsel bir yolculuk. Adem Birinci ile Milletin Efendisi. Adem Birinci ve ekibi tarım ile yatıp tarım ile uyanıyor. Çünkü biliyorlar ki bu ülke için tarım sanılandan çok daha önemli. Milli ekonominin temeli tarım ve hayvancılığa dair konuşulmayanlar her hafta Türkiye'nin beyaz ekranında. Köy belleğine şiirsel bir yolculuk. Adem Birinci ile Milletin Efendisi.
Bir Milletin Efendisi programından tekrar merhabalar sevgili izleyenler. Şu anda Özcan Can Polat SAANEN Keçi İşletmesi'ndeyiz. Daha evvel programımıza bu Keçi Sarayı konuk olmuştum. Ve yoğun istek üzerine tekrar gelip çekme ihtiyacı hissettik. Şu anda işletmenin sahibi Özcan Bey ve zooteknik Timur Bey ile beraberiz. Evet Özcan Bey, tekrar sizden başlayalım. Burada mutlu hayvanlar var sevgili izleyenler. Mutlu keçiler var. Şu anda görmektesiniz. Burada her şey dört dörtlük. Zaten birazdan onu anlatacak sizlere işletme sahibi ve Timur Bey. Eksik olan bir şey yok herhalde.
Ya eksiğimiz şu an e, bir meramız eksik burada. Burayı yağmurlama sistemiyle işte ektiğimiz e, ot ürünleriyle işte on iki ay boyunca yeşil ot vermeye ve hayvanların tırnakları açısından, refah açısından tabiatında olduğu için yürümesi ve gezmesi gerekiyor bu hayvanın da. O, onun için ayrıyetten biz tabii kendi alanımızı bir çevirdik. İşte işletmemiz ayrı bir işletme olduğu için haliyle merada salamıyoruz. Orayı bir ıslah edip etrafını çevirip kontrollü bir şekilde kend-,
Yani tertipli, düzenli bir mera olması lazım.
kesinlikle kesinlikle ve o e, mera alanının e, iyi bir şekilde elden geçmesi lazım. Yani orada hayıktır, çalıdır, çırpıdır, onların temizlenmesi gerekiyor ve ayrıyetten oraya güzel bir ot ürünlerinin ekilmesi gerekiyor.
Islah amaçlı işte sulamasını falan iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Dört bir tarafını kapatmamız gerekiyor. Çünkü işletmemiz ağır işletme olduğu için başka bir hayvan, başka bir ırkla karışmaması gerekiyor. Çünkü bu getirdiğimiz ırk, tekrar söylüyorum, safkan bir ırkıdır. Irk hiç bozulmamıştır. Hiçbir şekilde melezlenmemiştir. Tarım Bakanlığı kayıtlarına da secerelidir. Ee, ürünlerimiz zaten daha önceki programda da anlatmıştım. Yani tekelerimiz şu an bitmek üzere, bilindiği gibi çok az bir e, sayı kaldı. Ee, onun dışında verimlerden gayet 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 çok güzel bir şekilde memnunuz. Ayrıca tabii ki Timur hocamızın vermiş olduğu besin ve bitki değerlerini, katkılarını, rasyon ayarlarını hocamızın bize belirtmiş olduğu şekilde harfiyen uyuyoruz ve çok da memnunuz. Getirdiğimiz ırk zaten kendini gösteriyor. Yani bu işletmede en büyük işte faydalı olan e, kişilerden biri, bize desteği olan, hiçbir zaman için desteğini eksik etmeyen, sürekli de bizden beraber olan Timur Hoca var, Timur Budik hocamız var. E, onunla beraber her şeyi istişareli bir şekilde yapmaya çalıştık.
Mesela burası tertemiz şu anda sevgili izleyenler. Izgaraları görmektesiniz şu anda. Bir hayvan pisliği yok. Bu deliklerden aşağı gidiyor ve ızgarayla dışarıya çıkıyor.
Konvoy sistemiyle dışarı.
Tertemiz bir ortam. Ha şu anda koku da yok burada. Onu da söyleyelim. Genelde keçi kokar. Öyle bir keçi çiftliğine girdiğinizde burnunuzu tutmak zorundasınız ama burada güzel bir hava sirkülasyonu, bir iklimlendirme, ferah bir serinlik de var.
Ferah bir serinlik de var. Dışarıda hava kırk, otuz dokuz derece dışarısı.
Dışarısı yanıyor. Gerçi burası örtülü olmasına rağmen şu anda püfür püfür esiyor ve rahatız şu anda burada. Evet Timur Hocam, öncelikle sizleri tanıyalım. Ondan sonra sohbetimize.
Ee, ben Doktor Ziraat Yüksek Mühendisi Timur Gücük, zooteknistim. Uzmanlık alanım e, küçükbaş üzerine. Araştırma çalışmalarımız ve akademik çalışmalarımız bunun üzerine oldu. Türkiye'de hayvancılık e, seksen yılından bu yana çok geriledi. E, Son yıllarda e, hayvancılığın gelişimi ve aradaki açığın kapatılması için devlet destekleri de e, mevcut ama yatırımlar için ciddi manada sıkıntılar var. E, Artık eski gibi eğitimli bakıcı, konudan anlayan bakıcı ve çoban bulmakta zorlanılıyor. İnsanların e, yatırım esnasında en büyük yaşadığı sıkıntılardan e, biri bu. Bu işletmeyi planlar iken e, birçok şeye dikkat ettik. E, Birincisi, e, ne üretecekseniz üretin, iyi bir gen, gen kaynağına sahip olmanız lazım. Safkan e, bir ırk seçeceksiniz ve secere kayıtlarında atasının verimleri, annelerinin, kız kardeşlerinin, nenelerinin verimlerini bileceksiniz. Ve bilinçli bir...
Şeceresi bunun Özcan Bey kaç yıl evveline gidiyor?
yüz seksen beş yılına dayanıyor. yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen beş yıl oldu.
yüz seksen dört beş yıllık şecereleri belli bunların.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Şimdi biliyorsunuz Fransa süt keçiciliğinde dünyada ilk sırada yer alıyor.
Annesi, babası, dedesi belli.
Saanen keçisi her ne kadar İsviçre kökenli olsa da, Alplerin keçisi olsa da yüksek süt verimlerinden dolayı birçok ülkeye yayılmış durumda ve Fransa bu konuda e, uzun yıllar, yüzyıllarca bir gösterdiği gayretle, yaptığı e, ıslah çalışmalarıyla, seleksiyon çalışmalarıyla safkan elit sürüler elde ettiler. Özcan Bey e, Fransa'da e, yaşayan e, çifte, evet, hem Türk vatandaşı hem Fransız vatandaşı.
Mukim bir vatandaşımız gidip geliyor. Evet.
Kendisi e, Türkiye'de hayvancılık yatırımı yapmayı düşündüğünü söylediğinde e, ben şunu söyledim. Dedim ki elinde büyük bir fırsat var. E, Fransa bu konuda çok iyi. Oradaki üretici birliklerinden safkan bir elit sürü e, elde edersen Türkiye'de büyük hizmet yaparsın ve beş yıl, altı yıl, yedi yıl kazanmış olursun. Çünkü Türkiye maalesef şu an beyaza boyanmış kıl, kıl keçisiyle dolu. Çünkü Saanen keçileri renk geni dominant gen, kıl keçisiyle melezlendiğinde beyaz çıkıyor genelde. Ve bunu safkan diye e, satışa çıkarıyorlar. Bu pek bilinmiyor tabii ki. Secere kayıtları yok. E, herhangi bir verim kayıtları yok. Bundan dolayı iyi bir damızlıkla başlamak son derece önemliydi. Bunun üzerine kendisi Fransa'dan araştırmalar yapıldı, yaptı. Ve e, şunu tembihledim kendisine. Dedim ki e, biraz para kıy, en iyisini al. E, şu anki kızlarımız bir ton, bin iki yüz ton ve bin dört yüz ton süt veren annelerin kızları. Üç grup karışık alındı başlangıçta. Üç grup halinde.
Şöyle söyleyelim, günlük e, kaç litre süt alıyoruz keçilerimizden?
Şimdi ondan önce kaynağını bir tamamlayalım. Tekeleri ise özellikle yüksek süt verimli annelerin oğulları olarak tercih edildi. Yani bir buçuk ton süt veren, iki ton süt veren ve iki bin dört yüz kilo süt veren şampiyon annelerin erkek yavrularından seçilerek geldi. Ve şu anki bu elit sürünün ve e, Türkiye'de nadir işletmeden biri olarak hastalıktan ari işletmenin safkan e, elit sürüsü şampiyon e, bir e, grubun e, yavrularından oluşan bir e, sürü. E, İlk yıl doğum olmasına rağmen içinde dört kilo süt veren, beş kilo süt veren, altı kilo süt veren e, hayvanlarımız çoğunlukta. E, yine e, ilk sene olmasına rağmen, ilkine doğum olmasına rağmen ikizlik oranı son derece e, yüksek. Bu tabii ki e, şundan kaynaklanıyor. Yüzyıllardır süregelen seleksiyon sonucu yüksek döl verimli, yüksek verimli e, bir elit sürünün e, nüveleri e, bunlar. E, İyi bir baştan, evet.
Saheni sütü için besliyoruz.
Tabii ki. Tabii ki süt için ve beraberinde e, çoğuz doğum yaptığı için et için beraberinde tabii ki erkekler için. Ama bu işletmenin ana özelliği safkan elit sürünün Türkiye'de e, yaygınlaşması için güvenilir bir kaynak e, olarak e, damızlık bir işletme. Yani e, buradaki
yüz otuz beş yıl geriye giden bir ağrı işletme var mı ülkemizde?
yüz altmış beş.
Onu sorsam Özlem Bey.
Ha yok.
Ayrı olarak değil, yani ırkı koruyan
Türkiye'de mi? Türkiye'de mi? Türkiye'de mi?
Türkiye'de Türkiye.
Türk
Ha, Türkiye'de maalesef e, dört başı mamur e, verim kayıtlarıyla secere kayıtları sadece safkan yarış atlarında var. Diğerlerinde e, maalesef e, son yıllarda e, büyükbaş hayvancılıkta küçükbaş hayvancılıkta başladı ama geçmişe doğru çok e, kayıtlar bulamazsınız. Öyle bir kayıtta tutulmadı maalesef. Yani bu konuda Türkiye yarış atlarında, safkan atlarda çok başarılı. Keşke bütün hayvan ırklarında, türlerinde aynı yol izlenseydi. Bugün hayvancılığımız çok farklı yerde olurdu. Tabii başlangıç olarak doğru bir ırk seçimi, hedefe amaca yönelik uygun bir ırk seçimi ve bunun içerisinde de secere kayıtlı olan, yüksek verimliliği de tescil edilmiş olan bir sürü oluşturulması önemliydi. Şimdi hayvanların olmazsa olmazı doğru planlanmış bir barınak. Bu barınakta ihtiyaç olan bütün unsurlar karşılanması gerekiyor. Nedir bu ihtiyaçlar? Hayvanın refahı ve konforu. Bu mutlaka ki şart. Almadan vermek Allah'a mahsus. Eğer bu hayvanlar doğru seçilmiş ise, elit bir sürü ise, evet.
Yani güzel güzel bir tabir. Hayvanın refahı ve <laughs> konforu.
Tabii. Kesinlikle. Yani hayvanı mutlu olmayanın sahibi de mutlu olması mümkün değil. Bu kesin. Şimdi tabii ki Türkiye'de birçok işletme e, başarısız olabiliyor, kapanabiliyor. Çok iyi ırklar tedarik etseler de. Yani e, bu çok önemli. E, hayvana iyi bakacaksınız, iyi barındıracaksınız, iyi besleyeceksiniz. Yani bir hayvancılık işletmesinde yapılan işlemler, üç tane operasyon var günlük olarak. Sağım operasyonu, yemleme operasyonu, bir de gübre yönetimi. Bunun haricinde sağlık kontrolleri vesaire. İşletmenin kurgulanmasında bunları kolaylayacak, pratikleştirecek, ekonomikleştirecek bir şekilde planlama yapmak lazım kurgularken. Şimdi son yıllarda moda haline geldi. Açık ve yanları açık ağıl ve ahırlar hem destekleniyor hem de yaygınlaşıyor. Ama e, başarı aynı tempoda gitmiyor. Çünkü açık ve yarı açık ahır ve ahırlarda çok büyük sıkıntılar ve sakıncalar var. Çünkü hayvanlar doğada sabit durmazlar, göç ederler. Nereye takip ederler göç ederken? İlkbaharı, yağmurları ve yeşil otları takip ederler. Kuşlar göç eder, balıklar göç eder, hayvanlar göç eder. Bizler de Asya'dan buraya hayvanlarımızın peşinden kuraklıktan dolayı göç ederek gelmişiz. Yerleşik düzene geçtikten sonra göç ederek elde ettikleri ihtiyaçları barınakta sağlamak gerekiyor. Yani bu konfor ve refah ortamını sağlamak gerekiyor. Nedir bu konfor ve refah şartları?
Yani barınakta da bir yaz, kış, ilkbahar havası mı olması gerekiyor?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onu anladım ben.
Şimdi e, en iyi performansı hayvanlar e, ilkbaharda verirler, bahar dönemlerinde verirler. Ne aşırı sıcak olacak ne de aşırı soğuk olacak.
Ne de sert bir rüzgar olacak. E, bunu sağladığınız zaman gerisini hayvan hallediyor zaten, özel bir şey yapmanıza gerek yok. Ortamını sağlayın. Yani doğru e, besleyin. Gerisini zaten kendi e, yapabilecek yeteneğe sahip. Yeter ki siz paçalarından tutup aşağıya çekmeyin. Yapılan maalesef bu. Hayvanlar yeteneğinden faydalanamadığı gibi paçasından tutup aşağıya çekiyor. Çünkü çok kötü barınaklarda yaşıyorlar. Doğru bakım ve besleme şartları uygulanmıyor e, ve karşılığı da alınamıyor. Şu an dünyanın en pahalı etine, e, etini tüketiyoruz. Avrupa'nın bir buçuk iki katı süt fiyatına e, süt ürünleri ve sütleri tüketiyoruz. E, buna rağmen üretici e, kazanımından bahsediyor. Burada bir yanlışlık var. Para koyacak yer bulamaması lazım bu fiyatlarla. Demek ki bir şeyler yanlış yapılıyor.
Kim kazanıyor burada?
Yani e, ülke kaybediyor yani. Pek kazanan yok aslında. Tüketici pahalıya yiyor. E, üretici pahalıya mal ediyor. Ve bir şeyler heba oluyor yani. Bu eksik bilgi. Biraz da e, köhneleşmiş ya da kabuklaşmış, doğru zannedilen e, yanlış bilgilerden kaynaklanıyor. Barınaklarda asıl olan şudur. E, kapalı barınaklar sakıncaları e, çok fazla sayıda. Açık barınaklar, yarı açık barınakların e, sayılamayacak kadar sakıncası var. E, hayvan refahı ve konforundan kastedilen şudur. E, sıcaklık yirmi derecenin üstüne çıkmayacak. on altı derecenin altında da e, düşmemesi idealdir. Hele hele on derecenin altına düşmemesi gerekir. Nem düzeyi altmış altmış beşler, yetmişler mertebesinde olacak. E, ışık ve havadar olacak. E, genelde e, hava akımı bir buçuk metre saniye, yani beş altı kilometrelik bir rüzgar e, hızı çok tatlı bir esinti, refah e, hissi verir hayvanlara. Hem bitkilere hem de insanlara. E, bu iki metre saniye çıktığı zaman insanların kulunçları kalkar. Hayvanlar etkilenmeye başlar, bitkiler de etkilenmeye başlar. Halbuki açık ve yarı açık e, ahırlarda e, pek fark edilmiyor ama e, çok yüksek oranda yavru ölümü var. Buzağı ölümü, oğlak ölümü, kuzu ölümü. yüzde otuzları geçen, hatta rekor yüzde altmış altmış beş oranında yavrularını kaybeden işletmeler var. Çünkü neden? Ee, bir yavru anne karnından kırk iki dereceden çıkıyor, hava soğuk, etraf açık ve rüzgar esiyor. Hipotermiye yakalandığı zaman, vücut ısını kaybettiği zaman onun kurtulma şansı yok. Ondan dolayı e, mevcut bilgiler gözden geçirilmesi lazım. Yani e, asıl olan şu değildir. İdeal olan optimal koşullarda konfor ve refah sağlamak ve maksimum verimi sağlamak. Yani öldürmeden yaşatmak marifet değil. Bu hayvanlardan maksimum verimli almak lazım. Onun için de istediği koşulları sağlamak lazım. Bu hayvanlar e, yüksek e, dağ hayvanları, yayla hayvanlar. Yani ovalarda, sıcak bölgelerde, çok sert rüzgar olan yerlerde muhafaza altına almak lazım. Bize bunu planlarken e, gelişen dünyada son yıllarda trend haline gelen sera tarzı e, barınak e, e, sistemini tercih ettik. Çünkü neden? E, Madem ki soğuk havada, evet soğuk havada sıkıntı var.
Bulunduğumuz se- sera tarzı bir barınak mıdır?
Tabii ki sıcak havada da sıkıntı var, çok sert rüzgarda da sıkıntı var. Demek ki biz dört mevsim iklim koşullarını kontrol altına alabilmeliydik. Bunun için de e, ihtiyacımız olduğu zaman pencereleri açıp kapalayabilmeliyiz. İhtiyacımız olduğu zaman kapatabilmeliyiz. Soğuktan ve sıcaktan muhafaza edebilmeliyiz. Böyle olunca hem modüler e, hem ekonomik, bildiğimiz matonarme veyahut da ağır çelik yapılardan son derece ekonomik bir sistem oldu. Pencereler tepede yüzde kırk oranında kelebek havalandırmayla açılıyor. Branda, beyaz brandayla kapladık, ışığı yansıtıyor ve aydınlık içerisi. Bu süt verimine ve hayvanların serotonin salgılamasına çok etkisi var gün ışığının. Bu çok önemli. Ağıllar ve ahırlar karanlık olmayacak. E, fakat bildiğimiz e, çatı sistemlerinde ışığı alması mümkün değil. Koyu gölge altında hayvanlar ve verime olumsuz tesir var. Besi performans da düşüyor, süt verimi de düşüyor. E, onun için barınakta doğru bir seçim yapmalıydık. E, diğer bir sıkıntı, e, kalifiye işçi bulmak son derece zor. Bundan dolayı e, çok bilgiye ihtiyaç olmadan, çok deneyime ihtiyaç olmadan işçinin işini kolaylaştıracak, onu yormayacak, yaptığı iş zul gelmeyecek ve e, hayvana eziyet etmeyecek, işini severek yorulmadan yapacak sistemler üzerinde durduk. Ve e, bütün operasyonları otomatik olarak kontrol edecek bir sistem geliştirdik. Türkiye'de bu bir ilk. E, nedir bunlar? Gübre yönetimi için e, hayvanlar e, ıslak zeminde hastalanmamaları için e, çok yoğun bir altlık kullanmak gerekiyor. Sapsaman kullanmak gerekiyor. E, biliyorsunuz bir zamanlar e, sapsaman bir liraya yükseldi. Yonca ile eşdeğer oldu ve yoncadan da pahalı hale geldi. Böyle kıymetli hayvan yemi olarak kullanılabilecek bir materyali niye biz altlık olarak kullanalım? Altlık bedava değil. Onu sermesi, toplaması, yenilemesi e, ayrı bir masraf. Ucuz bir yöntem değil yani. Ayrıca e, altlıklı sistemlerde, toprak üzerinde altlıklı sistemlerde e, bit, pire, haşere üremeleri, hastalık üremeleri, meme hastalıkları gibi sıkıntılar da var. E, onun için e, ızgara sistemi tercih ettik ve yerden e, elli altmış santim yüksekliğinde bir ızgara sistemi yaptık. E, altında da konveyörle gübre düştüğü zaman otomatik olarak dışarı atılabiliyor. Böylelikle gübre e, yönetimi çok ekonomik, hatta işçilik sıfıra yakın. Bu büyük bir şey. Bu maliyeti kıyasladığımızda ızgara maliyetiyle altlık ve işçilik kaldırmaları zaten birbiriyle eşdeğer neredeyse. Yani belki zaman içerisinde o daha da pahalı. Ama bunun yanında hastalık riski var. Bit, pire e, gibi diğer haşere e, riskleri de var. Tertemiz bir ortam gördüğünüz gibi havadar, e, esintili. Dedik ki e, barınak havalandır, hava, havadar olması lazım. Amonyak kokusu olmaması lazım.
Bir de maşallah şunu gözlemliyorum.
Evet.
Çok mutlu hayvanlar, çok güzel yiyorlar.
Tabii ki.
Bir de tertemiz.
Öyle olması lazım. Tabii ki.
Me- memeler dolgun, bembeyaz.
Hayvan... Hayvan yeryüzünde sadece bitkiler üreticidir. Fotosentez yapar. Bedava karbondioksit gazından, bedava azot gazından protein ve karbonhidrat üretir.
Hayvanlar e, üretici değil, dönüştürücüdür. Yiyecek ki ete süte dönüştürecek. Yiyemezse, iştahı olmazsa, mutlu olmazsa et üretemez, süt üretemez. Verimi minimum kalır. Zaten sıkıntımız o bizim Türkiye'de. Barınaklarımız kötü, bakım besleme koşullarımız kötü. Hayvanınız ne kadar iyi olursa olsun karşılığını almamız o kadar kolay değil. Onun için her şey dört dörtlük olacak. Hayvancılıkta e, çok parametre var. Bize Ziraat Ortaokulu'nda e, hocamız bir e, hayvancılığın tarifini şu şekilde e, yapmıştı. E, demişti ki hayvancılık ucuz bitkisel ürünlerin hayvanlara yedirilerek et, süt, yumurta gibi katma değeri yüksek ürünlere dönüştürme yöntemidir. Bu kadar basit. Son derece basit. Ama işin öbür tarafına baktığımız zaman çok karmaşık ve e, kontrol altına almanız gereken, yönetmeniz gereken çok parametre var. İklim ortamını, hava ortamını, barınma ortamını, sağımını, hastalığını, e, sağlığını, her şeyi kontrol etmeniz e, gerekiyor. E, bu da kalifiye insanın olur. Onu bulmak artık çok kolay değil. Artık bunu yapacak teknolojiler de var. Diyelim ki gübreyi biz e, ızgara sistemi yönettik, konveyör sistemiyle dışarı attık, e, temiz bir ortam yarattık. Amonyak kokumuz yok. Tertemiz, gözümüz yaşarmıyor. Yani birçok ağıra ağla girin, gözünüz yaşarır amonyak kokusundan.
Evet, evet.
Değil mi? Yani sizin duramadığınız bir ağırda o nasıl yaşasın, sağlıklı ürün versin? Ee, dedi ki yemleme işi sıkıntılıdır, zordur, zahmetlidir. Bunu da pratiğe bağlayalım. Dünyada gelişen bir sistem, Türkiye'mizde de e, bir ilki e, uyguladık. E, konveyör sistemiyle. Şimdi biliyorsunuz hayvancılık yatırımında e, ülkemizde ciddi manada sıkıntılar var. Bizim üretime ihtiyacımız var, yatırıma ihtiyacımız var. Niyetli insanlarımız çok ama prosedürler çok fazla, bürokrasi çok fazla. Bir de Tarım Bakanlığı'nın yetki alanına e, giren ve e, gereksiz yere müdahil olan çok sayıda kuruluş var.